Ozan merhaba.
Merhaba Irmak'cığım.
Elimizde olmayan sebeplerden bir haftalık bir ara vermek zorunda kaldık. Şimdi yine birlikteyiz. 9. bölümümüzde küresel servet ve gelir eşitsizliğinden bahsedeceğiz. Önce dünyadaki servet ve gelir eşitsizliğinin boyutuna bir bakalım istersen ve ne kadar çarpıcı olduğunu bir daha hatırlayalım.
Şimdi Kimin Ekonomisi programına başlarken ilk bölümde monetarizm veya işte diğer tabiriyle neoliberal veya neoklasik diyebileceğimiz ekonomik modellerin kritiğiyle başlamıştık. Bu modelin 70'lerin sonu 80'lerin başından itibaren bütün dünyaya Amerika ve İngiltere başta olmak üzere pompalandığını ve geldiğimiz noktanın ne olduğunu anlatmıştık. Ondan sonraki bölümlerimizde de bunların hepsi tabii birbirinin devamı olarak gidiyor. Ondan sonraki bölümlerimizde de tabii Türkiye'de ve belki de dünyada da baktık tabii bir parça. İşte barınma krizi, orta sınıfın çöküşü, eğitim sistemindeki sorunlar, iklim krizi, çevre felaketleri, emeklilerin durumları, çalışanların kazanamaması gibi çok çok başka konulara değindik. Tabii bunların hepsinin ortak noktası dönüp dolaşıp bu ekonomik modele geliyor. Bütün dünyanın aslında hem 80'lerden beri bağlı kaldığı ama artık bir değişmesi yönünde de çok büyük baskıların olduğu kaldı ki modeli geliştiren ülkelerin başında da Amerika geliyordu. En büyük tepki ve en büyük değişim arzusu da aslında Amerika'dan geliyor. Ama işte bu geldiğimiz nokta dünyada nedir dersek, yani bu aslında hani zurnanın zırt dediği yer ne dersek, bu modellerin getirdiği sadece geçmiş 40 yılda değil, bunun tabii öncesi de var. Burada bakmamız gereken şey özellikle sanayi devriminden sonra dünyadaki gelişmeler ve bunun yarattığı servet eşitsizliği. Aslında işin özü dönüp dolaşıp buraya geliyor. Gelir ve servet eşitsizliği. Bugün dediğin gibi dünyada küresel boyutta ki gelir ama özellikle servet eşitsizliği ne noktada, buna dokunalım. Burada ilk başta bu konuda en büyük çalışmaları son dönemde yapan Thomas Piketty var. Ama Thomas Piketty'den önce aslında onun bir geçmişi var. Bu özellikle gelir eşitsizliğine çalışan akademisyen olarak ekonomist. Simon Kuznets diye Rus asıllı bir Amerikalı. 1971'de de Nobel Ekonomi Ödülünü alıyor çalışmalarıyla. Onun yaptığı şöyle bir çalışma var. Yani Amerika'daki özellikle vergi ve işte mali raporları inceleyerek ekonomik eşitsizlikler üzerine çalışmaya başlıyor. Bunda kantitatif dediğimiz yani nicel, istatistiki veya ampirik dediğimiz gözleme dayalı bir şekilde yapıyor. Ki ekonomi bilimine de en büyük katkısı aslında bu gerçekten hani teorik olarak bakmaktansa Sadece belli matematiksel formüller çerçevesinde ekonomi bilimine, ampirik dediğimiz yani deneye gözleme dayalı. Dünyada ne görüyoruz? Ve bunun üstünden dünyayı ekonomik olarak nasıl anlayabiliriz diye bir çalışmaları var. Şimdi en başta yaptığı şeylerden biri de çok net bir şekilde Amerika'daki gelir eşitsizliğini gösteriyor. Şimdi Thomas Piketty daha sonra onun biraz da kritiğini yaparak bu modeli çok daha geliştirip özellikle de servet eşitsizliğine de vurgu yaparak 2013 yılında Capital in the 21st Century, yani 21. yüzyılda sermaye isimli bir kitap yazıyor. 2019'da da yine bunun bir parça devamı niteliğinde diyebileceğimiz Capital and Ideology, yani sermaye ve ideoloji isimli bir kitap daha çıkartıyor. Thomas Piketty kimdir? Şimdi ana çalışmalarından bir tanesi veriye dayalı çalışıyor bunu Thomas Piketty. Ve kendisinin çok büyük aslında siyasi danışmanlıkları da var. En başta tabii Fransa'da, Hollande döneminde Holland'a destek olmuştu başkanlığına doğru gidilirken. İngiltere'de İşçi Partisi'nde Jeremy Corbyn dönemindeki ekonomi politikalarında danışmanlık yapmıştı. Ve Amerika'da da tabii Elizabeth Warren ve Bernie Sanders gibi çok önemli siyasetçilerin de düşünce yapısına gerçekten nüfuz etmiş bir kişi kendisi. Şimdi çalışmalarında Thomas Piketty şöyle yapıyor. 250 yıllık yani sanayi devrimi dönemindeki toplam servet hangi gelir gruplarına, hangi servet gruplarına nasıl dağıldı, işte gelir nasıl dağıldı ve bunların ortaya çıkardığı eşitsizlikler neydi diye çok geniş kapsamlı bir çalışma bu kitaplar. Bunun haricinde de Dünya Eşitsizlik Raporu'nu çıkartan bir grupta çalışıyor. Bu çok sayıda iktisatçının bir araya gelip oluşturduğu bir rapor. Her sene çıkartıyorlar. Verilerini de Dünya Eşitsizlik Veri Tabanı isimli bir açık veri setinden alıyorlar. Burada bütün dünyadan yüzden fazla işte düşünürün, akademisyenin, iktisatçının veri sağladığı bir taban bu. Şimdi 2022 yılındaki raporda dünyanın geldiği hali gösteriyorlar. Bir nolu grafikte direkt bunu inceleyebiliriz. Bir nolu grafik küresel servet ve gelir eşitsizliğini gösteriyor. 2021 yılındaki satın alma gücüne göre dünyada. Şimdi burada çok net iki tane şey görüyoruz. Sol tarafta gelir, sağ tarafta da servet. Şimdi dünyada en solda en fakir diyebileceğimiz %50'lik nüfusun dünyadaki gelirden aldığı pay %8,5 iken %1'lik en zengin kısmın aldığı pay %19,3. Yani en fakire göre ortalama en zengin %1'lik kesim 113 kat gelir elde ediyor. Yine en zengin %10'luk nüfusta gelirin, dünya gelirinin %52'sini elde ediyor. Daha çarpıcı olarak esas servete geldiğimizde durumu çok daha net görebiliyoruz. Burada dünyadaki en fakir %50'lik nüfusun dünyadaki toplam servetin sadece %2'ye sahip olduğunu görüyoruz. Sadece %2'ye sahip. En zengin %1'lik nüfus ise %32'sine sahip dünyadaki toplam serveti. 950 kat. Yine en zengin %10'luk nüfusta dünyadaki toplam servetin %76'sına sahip. Şimdi burada ufak bir tanım da yapalım. Servetten ne kastediyoruz? Piketty servet eşittir sermaye diyor aslında. Yani ikisinin arasında bir fark görmüyor. Yani servetle sermayeyi aynı kategoride görüyoruz. Peki nedir bu? Her türlü gayrimenkul ve menkul eksi net borç diyebileceğimiz. Gayrimenkulün içerisine konut giriyor, ofis giriyor, fabrika giriyor, makine teçhizat, entelektüel düşünce hakları diyebileceğimiz patentler giriyor. Bunun haricinde menkul değerlerde tabii nakit, borsa hisseleri, tahviller gibi altın da dahil her türlü varlık giriyor. Eksi toplam borç. Böyle tanımlıyor kendisi. İki nolu grafikte de yine satın alma gücüne göre bu dünya nüfusunun hani fakirler kaç kişi, zenginler kaç kişi diye bakarsak bunu anlıyoruz. Dünyadaki en fakir %50'lik nüfus, bunlar yetişkin nüfus, 2,5 milyar kişi. En zengin %1'i oluşturan kısım ise sadece 51 milyon kişi. Yani aradaki farkı da görüyoruz. Şimdi peki bu nasıl oluştu dersek tarih boyunca işte Thomas Piketty'nin bu 21. yüzyılda Sermaye isimli kitabında ortaya attığı veriye dayalı şey çok geniş kapsamlı 200-250 yıllık bir dönemi inceliyor. Burada 3 nolu grafiğe direkt bakabiliriz. Ben burada Britanya'yı seçtim. Britanya'daki servet eşitsizliği 1810-2010 yılları arasında. Neden Britanya? Birincisi tabii sanayi devriminin ortaya çıktığı bir ülke ama misal İngiltere, Fransa veya işte diğer Avrupa ülkeleri veya dünyada da başka başka ülkelere baktığımızda da aynı trendleri görüyoruz. Bu bakımdan Britanya ya da halkımızın tabiriyle İngiltere aslında çok net ve iyi bir örnek dünyada ne olduğuna bakarsak. Şimdi şunu görüyoruz. Üst kısımdaki çizgi Britanya'daki en zengin %10'luk nüfusun toplam servetten aldığı pay. 1810'da %80-85 civarında, böyle 1910'a doğru %90'lara çıkıyor bu rakam. Yine %1'lik kesimin aldığı pay servetten Britanya'da %55'ler civarından başlıyor 1810'da, 1910'lara 13'lere geldiğimizde %70'lere kadar çıkıyor. Neden? Dediğimiz gibi demek ki sanayi devrimi sürecinde üst zümrenin en zengin %1'lik veya %10'luk kesimin elindeki servet veya sermaye katlanarak artmış. Tabii 1913'ten sonra düşmeye başlıyor ta ki 1970'lere kadar. Neden? Burada olan tabii iki tane şey var. Birincisi sermayenin ve servetin doğrudan fiziki olarak yıkıma uğraması. Sebebi de Birinci ve İkinci Dünya Savaşı. Ama tabii 1945'te İkinci Dünya Savaşı bitiyor.
Buna rağmen en zengin %10'luk ve %1'lik kesimin aldığı, servetten aldığı pay 1970'lere kadar, yani 80'lere kadar hatta gittikçe düşüyor. Bunun sebebi de vergilendirme. İngiltere üst zümredeki bu servete sahip kısma çok büyük vergiler salıyor. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda işte sosyal demokrasi dediğimiz tekrardan halkı canlandırmak, savaş sonrası dayanışma, tekrardan imar ve refahın, huzurun toplumun tabanına yayılması için toplumun üst sınıflarına çok yüksek vergiler. Yani öyle yüksek ki %70, 80, 90'lara varan üst kademelerde ciddi vergiler var. Peki 80'den sonra artışa tekrardan geçiyor servet. Neden? İlk programda bahsettiğimiz sebepten monetarizm. Thatcher geliyor 70'lerin sonunda 80'lerin başında. Monetarist fikirler Amerika'dan gelen işte Milton Friedman'la beraber vergiyi düşürelim zenginlerden diye. Bu verginin düşmesiyle beraber tekrar zenginlerin servetten aldığı pay tekrardan artışa geçmeye başlıyor.
Şimdi eğer en zengin %10'luk ve %1'lik kesimin toplam servetten aldığı pay her yıl daha da büyüyorsa 1970'lerden bu yana bu zenginleşme sadece ekonomik büyümeyle, ekonomilerin büyümesiyle açıklanabilecek bir şey değil, değil mi? Yani sermaye ekonominin büyümesine göre daha hızlı bir şekilde büyüyor. Bunun sebebi nedir?
Evet. Evet, kesinlikle. O da yine Thomas Piketty 5 nolu, 4 nolu grafikte bunu görebiliyoruz. Burada çok enteresan ve gerçekten yapılmış en büyük kapsamlı çalışmalarından birini yapıyor ki bence Piketty zaten Nobel ödülünü ileride kazanır bu tür çalışmalarla. Ta 0 yılına getiriyor. Yani 2000 yıl öncesine kadar dünyadaki ekonomik büyüme ve sermayenin saf getirisi dediğimiz oranlara bakıyor. Şimdi bunlar biraz teknik terim ama açayım. Birincisi ekonomik gelir dediğimiz şey, misal milli gelir nedir? Bu bir akardır aslında. Misal bir sene boyunca bir ülkede üretilmiş toplam ürünlerin, üretimin toplamına bir gelir diye bakabiliriz. En basit anlamıyla. Buna da her seneki büyüme oranına G diyoruz. İngilizce'deki growth. Burada kırmızı, alttaki geçen kırmızı çizgi küresel ekonomik büyüme oranını veriyor örneğin. G. Her sene ne kadar büyümüş dünya ekonomisi. Ta 0 yılından beri. Ama tabii en iyi veri özellikle sanayi devriminden sonra tutulan defterlerden incelenebiliyor. Üstteki mavi kısımsa sermayenin saf getiri oranı. R. Yani return. Ne demek bu? Elinizde bir servet, varlık veya sermaye var. Dediğim gibi bunun içine her şey giriyor. Gayrimenkulünden tutun menkul değerleri. Yani sahip Bilebileceğiniz bir kişinin ve bunu birine başkasına transfer edebileceği veya piyasada herhangi bir şekilde alıp satabileceği her türlü varlığın girdiği bir sermaye. Ve bunun senelik bir getirisi oluyor tabii. Şimdi burada baktığımızda ne görüyoruz? Yani 1800 yılından ta böyle 1700'lerin 1800'lere kadar olan kısımda sermayenin senelik getirisi, saf getirisi, yani vergi ve sermaye kayıpları sonrası getirisi bu. Sermayenin senelik elindeki sermayeden kazandığı para diye düşünelim bu R'yi. Üst taraf. Nedir bu? Senelik yaklaşık %4,5, %5 arasında. Bakın 1700'lere kadar. Oysa dünyadaki ekonomik büyüme yani senede %0,1 civarı 1700'lerin ortasına kadar yüzde yarımlara falan geliyor. Bu ne demek oluyor? Dünyada bir ekonomik büyüme var ama pasta hafif ufak ufak büyüyor 1750'lere, sanayi devrimine kadar. Üst zümre, zengin zümre ki bu dönemde tabii aristokrasiler, feodaliteler var. İşte krallar, kraliçeler. Bunların bu ekonomik büyümeden, pastadan, üretimden aldığı pay, sermayenin getirisi ekonomik büyümenin üstünde olduğu için servetleri katlanarak artıyor, çığ gibi büyüyor. Şimdi 1750'lere geldiğimizde bakın bir anda o kırmızı çizgi ekonomik büyüme yukarıya doğru gidiyor. Neden? Çünkü sanayi devrimine giriyoruz. Çok ciddi bir ekonomik üretimin hız artışı var. Bir anda böyle ta %3'lere kadar çıkıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'na kadar. 1913'ün sonu diye düşünün bunu. 1913'teki Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar çok hızlı bir büyüme yaşıyoruz. Ancak sermayenin getirisi hala burada ekonomik büyümenin üstünde. Yani pastadan aldıkları pay zenginlerin en üstlük %1'lik veya en zengin %10'luk kesimi gittikçe artıyor. Ama tabii biraz önce dediğim gibi Britanya örneğini vermiştik. Bu şu anda baktığımız şey bütün dünya. Yani ne kadar dev bir çalışma olduğunu oradan anlayın. 2000 yıllık dünyadaki ekonomik büyüme ve sermayenin getirisini araştırmış Thomas Piketty bu kitabında. Yani inanılmaz bir araştırma. Burada ekonomik büyüme 20. yüzyılın işte ilk çeyreğinden itibaren sermaye getirisinin üstüne çıkıyor. Ve ondan sonra da özellikle 1945'teki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz önce bahsettiğim gibi özellikle sosyal demokrasinin gelmesi çok ciddi bir vergilendirme politikasıyla zenginlerin burada bir süreç tersine dönüyor. Ama bu gerçekten istisnai bir dönem. Yani 1914-1970 arası dünya tarihinde gerçekten çok istisnai bir dönem. Çünkü 1970'lerin sonuna doğru geldiğimizde biraz önce bahsettiğimiz gibi işte özelleştirmeler, deregülasyon süreçleri, zenginlerin vergilendirilmemesi, şirketlerdeki kurumsal vergi oranlarının düşürülmesiyle tekrardan o 2000 yıllık sürece geri dönüyor gibi oluyoruz ve sermayenin getirisi Yani zenginlerin elindeki servetten, varlıktan elde ettiği getiri tekrardan ekonomik büyüme oranının üstüne çıkıyor. Yani zenginin serveti çığ gibi büyüme sürecine tekrardan giriyor. Piketty de diyor ki yani biz böyle devam edersek 2100 hatta 2200 yılına kadar vardığımızda zenginler gittikçe zenginleşirken ekonomik büyüme bir parça olsa da aslında özellikle alt kesimlerin pastadan aldığı pay çok da fazla değil. Tekrardan dikkat buyuralım. Şu anda servet konusunda %1'lik en zengin kesim, %50'lik en fakir kesimdeki ortalama servetin 950 katına sahip dünya.
İlk grafikte şunu görmüştük. En fakir %50'lik kesim dünyadaki servetin sadece %2'lik bir payına sahip. Peki en azından demokrasiyle yönetilen ülkelerde bu servet ve gelir eşitsizliğinin siyasi bir takım sonuçları olması, siyaseti etkilemesi gerekmiyor mu?
Şimdi şöyle bir inanç vardı tabii neoliberal veya monetarist veya neoklasik modellerde. Eğer biz üst zümrelerin vergilendirmesini düşürürsek bu insanlar gerçekten üretime daha fazla katkı yapar, ekonomilerimiz büyür. Bu büyümeyle beraber de çok daha geniş halk kitleleri de belli bir refaha ulaşır diye bir inanç.
Damlama teorisi mi deniyordu ona?
Evet, yani yukarıdan aşağıya doğru da üsttekiler ürettikçe altta da bir parça damlar gibi. Oysa Thomas Piketty'nin çok net bir şekilde gösterdiği gibi ve Dünya Eşitsizlik raporunda da böyle bir şey yok. Bunu hiçbir şekilde verilerde bunu hiçbir şekilde göremiyoruz. Çünkü siz üretimi vergilendirmediğiniz sürece veya zenginliği, serveti vergilendirmediğiniz sürece bunun halka yansıyan bir kısmı yok. Şimdi buradaki mesele de artık hani huzur ve refah dolu toplumlar için aslında belli bir eşitlik seviyesinin olması gerektiğini söyleyen de çok kimse kalmadığı için artık, çünkü dünyada da sosyal demokratlar hani vergi politikalarından ziyade tamamen böyle bir kimlik siyasetin içerisine sıkışmış durumdalar. Onun için de bir türlü alternatif model geliştiremiyorlar. Kimlik siyaseti yerine böyle işte muhafazakar, sağ, neoliberal kısımla beraber bir kültür savaşları yürütüyorlar bütün dünyada. Oysa halkın yaşamsal sorunları bu kültür ve kimlik siyasetinin çok daha ötesinde meseleler. Siz buna da bir alternatif geliştiremediğiniz sürece dünyada geldiğimiz nokta, bir önceki programlarda da bahsettiğimiz gibi barınma krizi, çevre felaketleri, iklim krizi, eğitim sorunları, sağlık meseleleri, yani devasa göç hareketleri. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda bunların çözümünü bir türlü elde edemiyoruz. Yani kimlik siyasetiyle falan çözülebilecek meseleler değil çünkü. İşin özü buradaki ekonomik gelir ve servet eşitsizliği. Bunu rakamlarla çok net görüyoruz. Yani bunu illa ideolojik olarak söylemeye gerek yok. Rakamlar bunu gösteriyor. Yani bu bilimsel bir veri elimizde. Çok net. Ekonomi de zaten bir bilimdir. Bilim insanları da ekonomide çalışanlar bu hayal dünyasında yaşayan, işte efendim vergi almazsak ekonomiler büyür, herkes refaha ulaşır algısı, bu bir hayal aleminde yaşamak. Veriler bunu hiçbir şekilde göstermiyor. Peki çözüm olarak ne öneriyor bu dünya eşitsizlik raporunu çıkartan grup? İçinde sadece Thomas Piketty yok tabii. Bu çok daha geniş bir Dünya Eşitsizlik Laboratuvarı diye bu Paris İktisat Okulu'nun içerisinde kurulu bir grup var. Burada çok değerli iktisatçılar var. Onların önerisi dünyada küresel boyutta bir servet vergisinin ortaya atılması. Çünkü zaten bu da önemli bir şeydir. Yani şunun altını çizmek isterim. Bir defa vergi hayatın bir gerçeği. Ama bu vergiyi kime saldığınız tamamen siyasi bir tercih. Onlar da diyorlar ki yani dünyadaki bu kadar büyük sorunların çözülmesinin yolu aslında bir yeniden vergi politikası, küresel vergi politikası, özellikle servet vergisi politikasından geçiyor diyorlar. Şimdi 5 nolu grafikte de ne tür bir vergilendirme olabileceğini söylüyorlar. Şimdi burada şöyle bir şey var. Oturmuşlar 1 milyon dolar üzerinde serveti olan dünyadaki bütün yetişkinleri ölçmüş bunlar. Bu kadar dev çalışmalar. Sonra da kategorize etmişler. İşte 1 milyon dolar üzeri, 1 ila 10 milyon dolar üzeri kaç kişi var dünyada? İşte efendim 1 ila 10 milyar dolar arasında kaç kişi var? Yani misal dikkat buyuralım. 100 milyar dolar üzerinde serveti olan kişi sayısı dünyada 9. Buradaki rakamlar da şu anki piyasa değerine göre belirlenen şeyler. Satın alma gücü değil, doğrudan piyasa fiyatlarındaki pazar fiyatlarına göre zenginlik. 9 kişi var 100 milyar doların üstünde. Yani dolar milyarderi diye anlatabileceğimiz kişi sayısı da toplamda baktığımızda 2700 kişi kadar falan. Bütün dünyada 2700 tane dolar milyarderi var. Yani vergilendirelim dediği kısım, servet vergisi koyalım dedikleri kısım 1 milyon dolar üzerindeki servet. Kaç kişi var dünyada? 62 milyon. Yani dünyadaki yetişkin nüfusun %1'si falan yani. Ve diyorlar ki bu 1 milyon doları üzerinde serveti olan 62 milyon kişinin toplam serveti 174 trilyon dolar. Ve ortalama servetleri de 2,8 milyon dolar. Şimdi 3 tane vergi senaryosu koymuşlar. 2 numaraya kısaca değinmek isterim. Birazcık daha özetledikleri. Burada diyorlar ki servetinizi arttıkça kademeli olarak artan bir vergilendirme yapalım diyorlar. Misal 1 ila 10 milyon dolar üzerinde şeyiniz varsa elinizde geliriniz, buradaki marjinal vergi oranı yani kademe %1 sadece. Ama 100 milyar doların üstünde şeyiniz varsa %10 koyalım. Yani 100 milyar doların üstündeki kısma da %10 vergi koyalım diyorlar. Artarak gidiyor. Efektif olarak dediğimiz ki yani topyekün bütün bu dünyada 1 milyon dolar serveti olan kısma böyle bir artarak giden vergilendirme yapsak efektif vergi oranı sadece %1,2. Yani aslında şunu diyorlar. Dünyadaki yetişkin nüfusun en zengin kısmına ortalamada efektif olarak %1,2'lik bir vergi salalım. Yani bütün fırtına bundan kopuyor. %1,2.
Toplam bunun getireceği ekonomik gelir de dünyadaki toplam gelirin %2,1'ine denk geliyor. Bununla beraber çok büyük sorunların çözülebileceğini net söylüyorlar. Yani 3 nolu senaryoyu da bazen dile getiriyorlar. Örneğin buradaki de şey, misal burada çok yüksek artan kademeler var. Örneğin şöyle de bir görüş var. Yani 10 milyar doların üstünde kimsenin bir zenginliği olmaması lazım diyorlar. O da şuna geliyor, yani hani 10 milyar doların üstündeki servete %91 vergi koyalım. Yani 10 milyar doların üstünde kimse dünyada zengin olmasın. Şimdi bunlar biraz daha tabii bu en uç senaryo. Onlar daha ortadaki iki nolu senaryoyu söylüyorlar. %1,2'lik bir vergi toplamda. Kaldı ki bunu artık bizim ekonomistlerimiz pek söylemiyor ama Amerika'ya doğru baktıklarında Amerika Başkanı aslında Joe Biden son dönemde çok dile getirmeye başladı. Milyarderler artık vergi vermeli. Çünkü özellikle verdikleri yüzde vergiler o kadar düşük ki kendi temizlikçilerinin bile, evine gelen temizlikçilerin bile vergi oranlarının altında vergi veriyor milyarderlerin bazıları. Bu seviyeye gelmiş durumda diyor. Hatta bazı zenginler, Warren Buffett gibi örneğin, ya beni vergilendirin falan bile demeye başladılar. Ya beni niye vergilendirmesin diyorsunuz diyorlar. Joe Biden da zaten en son dile getirdiği şey, ben dolar milyarderlerine %25 vergi koyacağım diye bir söylemle geldi. Bakalım önümüzdeki dönem neler gösterecek.
Odadaki fil misali servet eşitsizliği bir türlü hak ettiği yeri bulamıyor siyaset ve ekonomiyle ilgili tartışmalarda. Biz önümüzdeki haftada Türkiye'deki servet eşitsizliğine ve zaman içindeki gelişimine bakacağız. Her zamanki gibi izleyicilerimizden yorumlarını bekliyoruz. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.